Evet Selahattin abi, her yerde görüyoruz maşallah işler, projeler hakkında sizle bir söyleşi yapalım istedik. Nasıl şu andaki projelerin ve bundan sonrakilerle ilgili bilgilendirme istiyorum.
Biliyorsun ben böyle pek yerinde duran bir adam değilimdir. Yani şimdi pandemi başladı. Bir iki ay evde oturduk. Ondan sonra bir filme başladım. O filmden sonra ben 26 tane film bitirdim. Erzurum, Sivas, Antalya, Adıyaman, Urfa, Siverek, Kahta, Hendek, İzmit, İzmir, aklına da bunlar gel, bir sürü daha var. Buralarda hepsinde film çektim. Bu 2 sene içerisinde 26 tane filan film oldu. Bir tanesi Çanakkale'de bu akşam yayınlandı. O da TRT 1'de İhtiyar Kurtlar diye bir, işte Ege Aydan ben, Serhat Özcan, Necmettin Çobanoğlu, İhtiyar Kurtlar diye 4 kişinin hikayesiydi bu. Çanakkale Savaşı ile ilgili. Çok da duygusal bir filmdi. Milleti biraz ağlatmış galiba orada. Ama güzel bir film oldu. Şu anda da kendi filmimi çekmek için hazırlıklar yapıyorum. Onu da kısmet olursa Hatay'da çekeceğiz. O da Çalınan Hayatlar diye bir film. Dram aksiyon. Çok enteresan da bir senaryosu var. Baba ile kızın hikayesi. İşte 2,5 yaşında kaybolan bir kızı yıllar sonra kendi evinde buluyor. Çok enteresan, değişik bir konu. İnşallah onu işte biz Ercüment'le beraber, Ercüment Çavlayer yönetmen, beraber kotarmaya çalışacağız. İşte sanıyorum ki önümüzdeki ay başı Hatay'da bu filme başlayacağız. Şu anda İstanbul'da çektiğimiz bir şey var. Zeki Sincarlar'ın bir filmi var. O da neydi filmin ismi ya? O kadar çok film bir ara üst üste geliyor ki. Biraz mafya vari bir film bu. Ben de orada aksiyon, ben de orada mafyalardan birini oynuyorum. Baronlardan birini ama bu hani eski şey vardır ya, mahalle delikanlıları filan. Biraz da işin komedisinde hayatı yaşayan birebir. Öyle bir sert görünümlü, takım elbiseli falan böyle çizgili. Hep böyle mafya hep böyle oynar ya. Biz öyle değiliz. Mafya dediğin adam sonuçta canlı bir varlık. Onun da duyguları var, onun da üzüntüleri var, onun da neşeleri, paylaştığı şeyler var değil mi? Zaman zaman bu adamlar gülerler. Yani bizde niyeyse bir kalıp birisi oynamış. Ondan sonra bütün mafyalarla takım çizgili elbiseler falan falan işte yürümeye başlamışlar. Uzaktan görüyorsun ki bu mafyanın adamı siyah takım elbise, beyaz gömlek. Böyle kalıplardan çıkmak lazım. Mesela bu Baba filmi vardı, hatırlarsın, Marlon Brando'nun. Orada baba kısık sesle konuşuyor. Filan. Arkadaş ondan sonra ne kadar mafya filmi var. Mafyayı oynayanlar baba filmini oradan hepsi kısık sesle oynamaya başladı. Ya bir nasıl yorulmuyorlar. Yani bir karakter geldi, onu özümseyelim. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. <clears throat> O karakter nasıl bir şeydir? Kimse yorulmadan hazır bir şey varsa ona yapıştırıp öyle yürüyüp gidiyor işte. Pazar günü şeye gidiyorum. Bu buradaki sahnelerin bittikten sonra yarın işte Antep'e gidiyorum. Antep'te bir Zeugma diye bir komedi filmi var. Zen yapımın. Sanıyorum o da bir 10 gün kadar orada sürecek. Ondan sonra geliyorum. Mersin'e gidiyorum. Mersin'de bir sinema filmimiz var. Bir reklam filmi var. Yani böyle işte sağ olsunlar ya, seviyorlar. Ben de işte işimi de seviyorum biliyorsun. Kimseyi de kırmam. İşimi de iyi yapmaya çalışırım. Şükürler olsun. İşte buraya da geldik. Burada da bize bir onur ödülü verdiler. Yaşam boyu onur ödülü. Ne kadar yaşarız bilmiyorum ama bundan sonra onurlu yaşayacağız herhalde o ödülle beraber. İyi şeyler yapmaya özen gösteriyorum. İnşallah daha iyi olacak.
Peki bahsetmiş olduğunuz filmlerle ilgili Zeki Sincarlar'la çekilen filmin vizyon tarihi, sizin kendi çekeceğiniz filmin vizyon tarihleri hemen hemen belli oldu mu?
Yok, henüz belli olmadı. Çünkü biz önümüzdeki ay Nisan, değil mi? Nisan, evet. Nisan gibi başlar. Nisan sonu bitiririz. İşte onun montajı filan işte Nisan, Mayıs, Haziran gibi onlar bir şey olur. Sanıyorum ki Eylül, Ekim gibi bu arada olabilir. Vizyona girmiş olabilir. Sincarların yaptığı, şu anda çektiği <clears throat> onu bilemiyorum tarihini ama onlar da tabii girmek isteyeceklerdir. Bu arada benim ekibim hepsi, bütün oyuncu arkadaşlarım hemen hemen tanımış arkadaşlarım. Yani beni kırmadılar sağ olsunlar. Bir de kendi tiyatromdan oyuncular var. İşte Mine Lal var. Ercüment Kök şey var. Arif bizim neydi? Ya isimleri hep unutuyorum. Gel, beni çağırıyorlar. Ödüle çağırıyorlar. Gel sen devam et. Gel devam et. Buradan devam et.
O zaman şimdi içeriye çağrılıyor Selahattin Bey. Son olarak
Geliyorum, ödül almaya gidiyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz.